Sevgili konuklarımız, bu arada aramızda önceki dönem vekillerimizden Jale Ağırbaş bulunmakta. Ee, sevgili Jale Ağırbaş, buyurun.
Merhabalar. Çok değerli katılımcılar, çok değerli konuşmacılar. Öncelikle bu üç harika kadından sonra konuşmak zor. Ee, bugün gerçekten e, çok güzel bir e, ortama düştük. Bunun için kendimi öncelikle şanslı hissediyorum. Arkadaşlarım beni davet ettiğinde e, sevgili arkadaşım, değerli federasyon başkanımız Canan Hanım'ı ismini de görünce muhakkak gitmeliyim dedim ve kendisini gördüğüm için de zaten burada çok mutluyum ve geldiğime de çok değdi diye düşünüyorum. Bize e, günlük yaşantının içinden harika bir konuşma yaptı. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Çok faydalandım. Ben e, sınır, e, sabırlarınızı fazla zorlamayacağım. Gerçekten bugün e, herkesin bir tabii dinleme kapasitesi var, dayanma kapasitesi var. Onu göz önünde bulundurarak çok kısa bir şeyler söyleyeyim. E, kadın konusunda gerçekten çok mücadele ettik. E, ediyoruz da etmek durumundayız da. Aslında burada bulunan bütün kadınlar adına ve erkekleri de içine katmak istiyorum. Erkekler adına da söyleyeceğim. Belki hepimiz biraz daha şanslı hissetmeliyiz kendimizi. Ee, ama Türkiye e, bizim gibi insanlardan kurulu değil. Dışarıda çok fazla kadın var, acı çekiyor ve ne için çektiğinin bile farkında değil. Ee, doksanlı yıllarda e, Viyana'da, Viyana Üniversitesi'nde öğrenci olarak gitmiştim. Ee, okul bittikten sonra e, orada bir kadınla tanıştım. Aynı derse giriyoruz, yabancı dil, Almanca öğreniyoruz. E, ben onun e, nereli olduğunu, kim olduğunu bilmiyordum. Sadece ismi Lale'ydi. Lale bana bir gün e, öğrendiğimiz çat pat Almanca ile bir şey söyledi ve çok etkilendim. Bana dedi ki, kendine fazla güvenme. Önce ne demek istediğini anlamadım. Başka arkadaşlarla çeviri yaptılar ve anlattılar. Lale İranlıydı. Bana söylediği şuydu. Bir gün önce annem diskoya eğlenmeye gitmişti. Ertesi gün burka at, e, e, kapıya gelen e, e, ahlak, ahlak polisi burkaları içeri attı. Annem ertesi gün öyle çıkmak zorunda kalmış dışarıya.
Bu hepimizi çok ilgilendiren bir durum. Sadece beni değil, biz kadınları değil aslında erkekleri de ilgilendiren durum. Ee, erkekleri de biz kadınlar yetiştiriyoruz ama burada bir gerçekten ciddi anlamda bir mentalitenin değişmesi gerekiyor. Biz bir kanun teklifi vermiştik. Ben Demokratik Sol Parti e, milletvekilliği yaptım. Biz bir kanun teklifi hazırladık. Yüzde elli kadının her karar mekanizmalarında, her kademede yüzde elli yer alması adına bir kanun teklifi hazırladık. Bunu kendi partimdeki erkeklere kabul ettirmem bile bir süreç aldı. Ee, onlar kabul etti. Ondan sonra meclise getirdiğimizde bile diğer kadınlar inanın bana kapı gibi duruyorlardı. Şimdi e, bir şeyleri aşmamız gerektiği gerçekten e, çok doğru. Biraz önce sevgili Canan konuşmasında dedi ki birbirimize destek olalım. Evet, çok parçalandık, çok bölük pörçüyüz. Yani dışarıda çok ciddi farklı bir şeyler oluyor Türkiye adına. Ve e, anayasa anayasa dışarıda insanlar doğuda, ülkenin her tarafında, sadece doğuda değil, buralarda da ben en büyük korkum bir gün baş, o patlamaların buralarda da yaşanacağı, Türkiye'nin her yerinde yaşanacağı. Kimse cam fanusta yaşamıyor. Hiçbirimiz yaşamıyoruz. Artık bir takım şeyleri sadece gelip buralarda paylaşmak adına değil, gerçekten dışarıda gördüğümüz her yerde korkmadan, ben kadınların daha cesur olduğunu düşünüyorum bu konuda. Korkmadan açık açık ve sağlam duruşlarla aslında anlatmamız gerekiyor. Ee, Türkiye gerçekten nereye doğru sürükleniyor bilmiyorum. Hepimizin endişeleri var. Ee, ben de korkuyorum. Bir kadın olarak gerçekten korkmaya başladım. Umudumu hiç kaybetmedim. Her zaman umut var. Bu ülkede Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde ve bu topraklar içinde, Orta Doğu'da ve bu coğrafyada bir devrim yaşanmışsa o da diyorum ki ben bu Atatürk'ün yaptığı Cumhuriyet devrimidir ve bunun en büyük kazanımını da biz Türk kadınları almışızdır. Bunun altını doldurmamız gerekiyor. Artık hepimizin elini taşın altına yerleştirmesi gerekiyor. Ee, şuna çok katılıyorum. Sivil toplum kuruluşlarının içi gerçekten boşaltıldı. Buradaki kadınlara çok büyük görevler düşüyor. Ee, evlerinden, işlerinden inanın bana zaman bulunabilin. Bu tip toplantıları burada öğrendiklerimizi gidip farklı yerlerde anlatmak, paylaşmak, kadınlara, daha çok kadına ulaşmamız gerekiyor. Ee, ben milletvekiliyken biz bir kadın erkek fırsat eşitlik komisyonu oluşması için çok mücadele ettik. Burada tabii Canan Başkan'ın da bu konuda çok büyük destekleri ve emekleri vardı.
Tam on bir yıl uğraştık. Uğraşıldı. Bütün kadınların desteği var. Ve biz o komisyon kurulurken, e, ben de kanun teklifi veren milletvekillerinden birisiydim. O, o komisyon kurulurken ismi Kadın Erkek Eşitlik Komisyonu olarak e, komisyon toplantısından çıktık. Çok da mutluyduk. O şekilde kuruldu. Ne zaman genel kurula indi bu kanun teklifinin konuşulması, görüşülmesi, genel kurulda ismi Kadın Erkek Fırsat Eşitlik Komisyonu oldu. Çok mücadele ettik. Fırsat değil, eşitlik istiyoruz diye. Ama öyle bir mekanizma var ki tıpkı bugün sanki Türkiye'nin hiçbir sorunu yokmuş. Sadece sorunu anayasa e, derdindeymiş gibi. Sanki açlık, terör, yoksulluk, e, bu e, çarpık, korkunç giden toplumsal bir takım değerlerin bir araya gitmesinin hiçbir sorunumuz yokmuş gibi bütün sorunları gelip anayasaya bağlayan bu iktidarla birlikte ciddi anlamda sıkıntılarımız var. E, işte bunun için diyorum, kadınların daha fazla elini taşın altına yerleştirmesi, mücadele etmesi gerekiyor. Ben çok fazla uzatmayacağım ama gerçekten e, bu tip toplantılarda e, çok daha fazla arkadaşın yanında gelirken bir arkadaşı daha getirmesini ben rica edeceğim. E, biz böyle böyle büyüyeceğiz. E, şu da var. E, gerçek anlamda çalışan sivil toplum örgütlerinin içi boşaltıldı arkadaşlar. Ben meclisteyken de bunu fark etmiştim. Bir e, toplantı düzenlendi. E, işte kadından sorumlu değil, aileden sorumlu bakan geldiğinde kadın derneklerini toplamışlar. Bir bakıyorum birisi kalkıyor bir şey söylüyor. Allah Allah, Anneler Derneği, yok Ankara Platformu. <laughs> Başkanım çok iyi bilir. Allah Allah, nasıl insanlar, bu, bu kadınlar nereden çıktı, nasıl bir şeydir bunlar falan. Kalkıyorlar konuşmaları, sadece bakanın e, laf şeyini, işini kolaylaştırmak için bir takım konuşmalar falan. Sonra e, arada lavaboya gittik. Dedim şunları bir öğreneyim, bunlar nedir? Birine soruyorum, AK Parti Kadın Kolları bilmem işte başkanı. Ötekine soruyorum mahalle birim başkanı. Öteki, siz işte şu dernekte, hepsi farklı farklı dernekler gibi ama hepsi belli bir bakış için kurulmuş ve hepsi kendilerini gerçekten sivil toplum örgütü zannediyorlar ama e, inanın işte öyle değil durum. İşte bu yüzden çok hepimize çok büyük görevler düşüyor. E, Dediğim gibi belki biz şanslıyız ama çok sokakta, dışarılarda, e, hatta e, inanın bana belki evinizin arka sokağında çok ciddi anlamda sıkıntıları olan kadınlar var. E, onlara ulaşmak çok da zor değil. İlla ki e, farklı bir takım yollarla gitmemiz gerekmiyor. Hepimiz onlara ulaşabiliriz. Onun için de çok güzel mekanizmalar da var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir ekleme yapabilir miyim izninizle?
Tabii lütfen. Tabii. Ya da şöyle vereyim.